Herkese merhaba. Bugün size annelik dönemimde hangi kitapları okudum, neler düşündüm falan onları paylaşmak istedim. Bu arada baştan söyleyeyim. Böyle yani çok aşırı rehber kitaplar, hani şu var ya hafta hafta hamilelik falan, onları okumadım. Öyle şeylere takılmadım. Birazcık akışta kalmak istedim. Ben daha yani genel olarak doğumdan sonrası için annelik genel hatlarıyla nasıl olmalı, ne yapmalıyım? Yani özellikle hatalar nelerdir? Bakın, hata yapmayayım değil de neleri yaptığımızda bunlar aslında hata olur. Onları falan öğrenmek için birkaç kitap okumuştum. Bu arada hepsi elimde olmayabilir. Ben bir ara kütüphanemi boşaltıp e, bayağı böyle kitapları kütüphaneye bağışlamıştım. Elimdekilerden derlediğim kadarıyla göstermek istediğim önce şu aklıma geliyor. Adem Güneş'i ben o ara çok furyaydı Adem Güneş. Benim ilk bebeğim, ben ilk bebeğime hamileyken şunu almıştım. Çocuk neyi neden yapar diye. Bunu almıştım ve aynı anda mı bilmiyorum. Bir de şu. Çocuk eğitiminde doğru bilinen yanlışlar, Adem Güneş. İkisi de sanırım yok. Bu Nesil Yayınları, bu da Timaş Yayınları. Şu iki kitap. Şimdi Adem Güneş e, tabii ki saygıdeğer bir insan. Fakat bu kitaplar bana çok şey geldi. Mesela içine de bakarsanız böyle başlık başlık. Yani bana birazcık nasıl diyeyim, kısa kısa geldi ya. Hani böyle film izlersiniz de şey dersiniz yani ben bunun bir de kitabını okusam keşke dersiniz ya. İşte bu biraz bende öyle. Yani ikisi bende biraz o hisleri uyandırdılar. Fakat böyle hap bilgi isteyenlere, işte kısa ve net şeyler duymak isteyenlere bu kitaplar iyi gelebilir. Bunların tabii türevleri de var. Yani ben bu ikisini almışım ve belli ki tatmin olmayıp devam etmemişim ama ama şunu yaptım. Hamileliğimde miydi, doğum yaptıktan sonra mıydı onu hatırlamıyorum. Şunu okudum. Adım adım çocuklarda cinsel eğitim diye. Bu kitap yine Adem Güneş'in ve yine Timaş Yayınları. Bu kitap benim bazı takıntılı olduğum, e şimdi biz biliyorsunuz büyürken fikirlerle büyüyoruz. İşte mesela örnek veriyorum. Şeyi duyuyoruz mesela. Ay kadının evine de gittim, bir pisti bir pisti. Öyle kadın mı olunur Allah aşkına diye. Mesela bunu duyarak büyüyünce ister istemez şey, ha demek ki ben pis olmamalıyım. Bak arkamdan böyle konuşuluyor falan diyoruz ya. Şimdi açıkça konuşmak gerekirse mesela on yaşlarımda, on beş yaşlarımda etrafımda çocukluk mastürbasyonu yapan çocuklar vardı. Ve mesela şu konuşulmuştu. Onlar annelerinin babalarının odasında kalıyorlar ya, o yüzden bunu yapıyorlar gibi şeyler konuşulmuştu ve ben de çok katı bir şekilde, ben de mesela bir yaşımda anneme babanın, babamın odasından ayrılıp kendi odama geçmişim. İşte onunla büyüyorum ya.
E, kesinlikle çocuk ayrılmalı, işte kendi odasında kalmalı falan gibi düşüncelerim vardı. Ama Adem Güneş'in yanlış hatırlamıyorsam şey düşüncesi var mesela yedi yaşına kadar çocuk yatabilir yani anne ve babayla birlikte diye. Bu size de eğer benim gibi bir ön bilginiz varsa aşırı ters gelebilir. Burada sizi içgüdülerinize bırakıyorum. Ya bence bunda hiçbir sakınca yok. Yeter ki Adem Güneş burada sanıyorum ki bu kitabında ondan bahsetmişti. Diyor ki yeter ki bu bir bağımlılık olmasın. Yeter ki çocuk yarın bir gün kendi yatağına gitmek istediğinde siz onu yanınızda kalmaya zorlamayın. İşte o zaman sıkıntı olur demişti. Ve bu arada tabii ben başka kitaplardan çocukluk mastürbasyonunun çok ayrı sebepleri olduğunu da öğrenmiştim. Bu bu arada sadece bir örnekti. E, bu gibi durumlarla alakalı, yani başka başka durumlarla ilgili bu, kes, bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle insanın yanlış bildiklerini öğretiyor ona bence. Ya en azından benim tecrübem bu oldu bu kitapla alakalı. Daha sonrasında şöyle bir kitap görmüştüm. Bir Instagram sayfasında sanırım. Çok sevdiğim bir kişinin de. Aa, Feyza Altun olabilir. Şu an hatırladım. Feyza Altun bunu paylaşmıştı. Ben de almak istemiştim. İşte Sevil Yavuz'dan Sihirli Öneriler, Pedagoji Yayınları sanırım. Anne Babalara Başucu Kitabı diye geçiyor. E, kitap güzel. Bakın böyle içini de şey yapmışım bayağı bir. Güzel, böyle geniş geniş her şey yazıyor falan. Şöyle hani kitapla ilgili mesela az önceki adım adım çocuklarla cinsel eğitim kitabıyla alakalı söylediğim gibi şeyler söylemeyeceğim. Ama en azından bana ters bir durumda yok kitapta. Mesela şu kitapta bana ters durumlar vardı. Bütün Beyinli Çocuk kitabı. Bu da bir ara çok görmüşsünüzdür bu kitabı. Ben de almıştım çünkü şeyi okumuştum. Hani beynin ayıramayız bazı şeyleri, işte bütün bakmamız lazım. Ben zaten çok bütüncül bakış açısı olan biriyim. Yalnız kitapta şöyle fikirler var. İşte çocuğu tabii otorite etmeniz lazım. İşte disipline etmeniz lazım. İşte nerede durması gerektiğini bilmeli falan gibi böyle üstten üstten şeyler söylüyordu. Ben o tarz fikirlere karşı olduğum için tabii ki yine almam gerekenleri aldım. Hani öyle atmadım kitabı bir kenara ama böyle hani şiddetle tavsiye ettiğim yine bir kitap değil. O dönem okuduklarımdan biri. Ama şiddetle tavsiye ettiğim kitaplardan biri var ki Doğan Cüceloğlu'nun bu kitabı. Bayılmıştım bu kitaba. Yani çok güzel. Herkesin okuması lazım yani. Bir tek ebeveynlerin değil. Herkesin okuması lazım. Doğan Cüceloğlu Geliştiren Anne Baba. Remzi Kitabevi'nden. Bu size şunu söyleyeyim ben. En temelde anlattığı şey şu. Çocuklarınızın E, çocuklarınızı üst bir yerden sen şunu şunu yapacaksın, bunu bunu yapacaksın demek yerine ona rol model olun mantalitesi vardır ya, mantalite, mantalitesi vardır ya. Onu ince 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 kitabına işlemiş. Çocuklarımızla sohbet halinde olmamız gerektiğini, onların böyle küçük küçük kendi sınırlarını aşma deneyimlerini bir tehdit olarak algılamamız gerek, algılamamamız gerektiğini böyle çok güzel tatlı tatlı tane tane anlatmış. Ben çok bayılmıştım. Ee, geliştiren anne baba çok sevmiştim. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum anne baba olacaklara, hatta öğretmenlere de tavsiye ediyorum bu kitabı. Doğan Cüceloğlu'nun da başka kitabını henüz benim bana yani okumak nasip olmadı. İnşallah başka kitaplarıyla da tanışırım. Ee, şu var, Hoş Geldin e, İlk İki Yaşın Sihri diye. Sevgili e, bilirsiniz Hande Birsel, onun tavsiyesiyle almıştım. Domingo yayınlarından. Yazarın iki kitabı ya da üç kitabı daha var sanırım. İşte bu bölmüş hani ilk çocukluk, çocukluk ve ergenlik yılları için sanırım. Ee, öyle almıştım ben. Bu da yine yani benim bilmediğim bir şey yoktu içerisinde ama gerçekten tavsiye ederim. Başlangıç kitabı olarak e, ebeveynlik adına. Böyle madde madde yazılmış bir kitap değil. Mesela ilk iki Adem Güneş'in kitabı o şekildeydi. Madde madde yazılmıştı. Madde madde yazılmış bir kitap değil. Sanki yazarla sohbet ed- ediyormuşsunuzcasına. Çok güzel anlatıyor aslında nasıl bir çerçevede olmanız gerektiğini. Şimdi benim size tavsiyem genel olarak e, şahs, yani deneyimlerimden çıkardığım sonuç bu. Biz birazcık e, toplum olarak ya da belki bütün dünya olarak hap bilgi istiyoruz. Yani mesela ben ne yapayım? Ben şimdi bu çocuğa ne yapayım? Hocam işte bana bir şey söyleyin. Belki psikologları da insanlar. Ben hiç psikoloğa gidemedim. Yani çok gitmek istiyorum bu arada. Gidemedim ama belki psikologları da bu yapılıyor. Yani işte bana bir şey söyleyin, ben ne yapayım falan filan. Halbuki hepimiz biriciyiz. Hepimiz ne kadar aynı olsak da o kadar farklıyız ve herkesin kendi yolunu kendisi bulması lazım. Bu ebeveynlikte de böyle. Yani bir çocuğun, mesela ben şunu bilmiyordum, tıp fakültesinde ilk yani birinci sınıfta öğretilen bir şey varmış, şuymuş, sanırım Sinan Canan'dan duymuştum. Ee, hastalık yoktur, hasta vardır diye. Harika bir şey. Yani ben bunun öğretildiğine çok sevindim mesela. Ya gerçekten evet, belki mesela bir zatüre var ama sizde şeyi farklıdır. Ee, işte ne derler, semptomları bende farklıdır. Covid'de de öyle oldu ya, herkeste bir başka, birinin başı ağrıyor, birinin sırtı ağrıyor, herkes de başka etki yapıyor. Demek ki gerçekten hastalık yok, hasta var. O yüzden burada da böyle hap bilgiler almak yerine genel çerçeveyi anlayıp genel çerçeve üzerinden şey yapmak daha mantıklı geliyor bana. Zaten ben mesela öğrencilerime de ezber yapmayın, mantığını anlayın, mantığını anlarsanız bütün soruları yaparsınız ama ezber yaparsanız hızlı yaparsınız fakat kısıtlı soruları yaparsınız derim. Bence ebeveynlikte de öyle. O yüzden ben böyle genel çerçeve çizen kitapları daha çok seviyorum.
Sonra şu kitabı almışım ben. Benim tuvalet eğitimi yine takıntılı olduğum ve sıkıntı yaşadığım durumlardan biriydi. Daha çocuğum bir yaşındayken etrafımdakiler bilir ne yapacağım, tuvalet eğitimi ne yapacağım. Çünkü kafamda şey var. E, hiç çişsiz ve kakasız bu olayı tamamlamak, kazasız. Ya öyle bir dünya yok. Bir defa çocuk sahibi oluyorsanız buna da üzülmeyin bu arada, yani ben öyle bir dünya yok dememe. Ya çocuk bu, yaptığı her şey çok normal. Bizim düzenimize uymak zorunda değil. Dünya yeni adım atıyor. Maalesef ki, e, bilmiyorum maalesef ki ama biz onlara uymak zorundayız. E, bu aslında güzel de bir şey. İnsanın sınırlarını aşmasına yardımcı oluyor. Benim ben çok obsesif biriyim. Beni çok geliştirdi yani çocuğumun olması. Ha, bu arada bu kitabı böyle attım kenara ama stressiz tuvalet eğitimi gerçekten sevdiğim, benim e, anlayış tarzımda yazılmış, çocuğu önemseyen ve çocuğu öne alan bir kitaptı. Ben sevmiştim. Yine genel çerçeve çizen bir kitap. Hani böyle direkt şunu yapın, bunu yapın, onu yapın değil de ben daha çok şöyle kitapları seviyorum. Genel çerçeve çizdikten sonra e, videolarımdan birinde de söylemiştim. Örnekler veren. Hani şu bir örnek, bu bir örnek. Hani bunu yapın değil de mesela bu bir örnek. Hadi buradan sen bir şeyler çıkar gibi. E, bu da öyle bir kitaptı. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Şöyle Alice Miller'ın bir kitabı var. E, Yetenekli Çocuğun Dramı diye. Ben bunu artık nerede görüp e, eklediysem alışveriş listeme ya da favorilerime aldım. Zaten Alice Miller'ı çok okumak istiyordum. İlk ve şu an tek okuduğum kitabı. E, bir de Beden Asla Yalan Söylemez diye bir kitabı var. Mesela şu an o aklımda. Onu çok okumak istiyorum. E, bu böyle ben şey sanıyordum. Hani böyle üstün zekalı çocuklara ne yapmak gerekir? Hani onların dramı falan, yetenekli çocuğun dramı. Hayır, aslında bütün çocuklar yetenekli ve bütün çocukların dramından bahseden, bizi çocukluğumuza götüren e, falan bir kitap. E, bayağı uzun süre oldu okuyalı ama çok beni mutlu eden, bana güzel hissettiren e, bir kitaptı. E, bunu da yine tavsiye ederim. Yani Alice Miller'ı zaten tavsiye ederim yani direkt. Yani okumadım ama kafa yapısını bildiğim için E, kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi geldik bombama, bir Nihan Kaya tavsiyesi olan Sihirli Çocuk. E, şimdi telaffuz edeceğim. E, Joseph Chilton Pearce. Bilmiyorum doğru mu telaffuz ettim. E, onun bir kitabı. Sanıyorum ki Türkçe'ye çevrilen başka kitabı yok. Zaten bir kitabı falan daha var galiba. Sihirli Çocuk'ta da yine ben şey sanmıştım yani tamamen çocuğu baz alan, çocukla ilgili konuşan ya resmen bir hayat kitabı arkadaşlar. Yani bunu ya herkes okumalı ya. Herkes, çok klişe olacak ama herkes okumalı. Yani bir ara zaten Nihan Kaya demişti ki benim şu anda e, yani ilk amacım herkesin herkese Sihirli Çocuk kitabını okutturmak demişti. Gerçekten haklı. E, yani ben zaten bunun videosunu yapmayı düşünüyorum. Ayrıyetten yani sadece bu kitabı anlattım. O yüzden kısa keseceğim. Bunu mutlaka her ebeveyn bu kitabı okumalı.
Sonrasında bir kitap daha var yine. E, Kabil'i Yetiştirmek kitabı. Onu ben sonradan okudum. Yani iki çocuğum da doğduktan sonra okudum. O yüzden onu bugün bu videoya almadım ama onunla da ilgili e, tek başına, yani başlı başına bir video çekmek istiyorum. Benim e, dediğim gibi şu an kütüphanemde olan ve okuduğum kitaplar bunlardı. Hepsinden keyif aldım. Dediğim gibi hiçbirinde hemen hemen hap bilgi yok. E, hemen hemen hepsi benim anlayışıma uygun bir şekilde genel çerçeve çiziyorlar. Yani umarım başka kitaplarla da başka videolarda da görüşürüz. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.